Björnstjerne Björnson. Tehlikeli Bir Çapkınlık. Seslendiren Akın Altan. Aşla yetişkin bir kız olunca Husebilerin evinin huzuru iyiden iyiye kaçmıştı. Çevredeki delikanlılar hemen hemen her gün kavga edip birbirleriyle dövüşüyorlardı. Cumartesi geceleri ise kızılca kıyamet kopuyordu. Bu yüzden Knut Huseby, uzun paçalı deri donunu çıkarmaksızın ya da uzunca bir değneği yanı başına koymaksızın yatağına hiç mi hiç girmiyordu. "Kızımı kollamak zorundayım," diyordu yaşlı Huseby. Töre Neset bir yanaşmanın oğlundan başka bir şey değildi. Bununla birlikte onun sık sık Husebilerin evine gitmesinin, evin kızını görmek için olduğunu söylüyorlardı. Yaşlı Knut hoşlanmıyordu bu söylentiden. Bunun gerçek olmadığını söyledi. Çünkü onu evinde hiç görmemişti. Ama herkes aralarında sinsi sinsi gülüşüyor, evinin önünde bağırıp çağıranlarla dövüşmediği zamanlar, içeride köşe bucak Tore'u arandığını düşünüyordu. İlkbahar gelince Aşla koyun sürüsüyle birlikte yayladaki eve çıktı. Vadide hava sıcakken dağlar serin rüzgarlar içinde yükselir, koyunların çıngırakları çalarken çoban köpeği havlar ve Aşla yamaçta türküsünü söyleyip boynuzdan yapılmış boruyu üflerken, aşağıda çayırda çalışanların yürekleri sızlar ve ilk cumartesi gecesi delikanlılar birbiri peşinden hızla dağ evine yollanırlardı. Ne var ki nedenli çabuk gelirlerse gelsinler, gidişleri de aynı hızda olurdu. Çünkü dağ evinin kapısının ardında duran birisi, gelenleri kamçılayarak kovalar, kamçıyı yiyen peşinden savrulan tehdidi öldür Allah unutmazdı. "Başka bir kez yine gel, o zaman daha fazlası var." Delikanlıların dediklerine göre, böylesi bir karşılanışta yumruklarını kullanan biri varsa, o da Tore Neset'ti. Varlıklı ailelerin oğulları, bir yanaşma parçasının oğlunun kendilerini Hüsebilerin dağ evinde de atlatmasına içerliyorlardı. Knut da aynı fikirdeydi. Söylentiyi duyunca, Tore'yi bir başkası çıkıp tepelemezse, bu işi kendisinin oğullarıyla birlikte yapacağını söyledi. Knut'un gittikçe yaşlandığı doğruydu. Gerçi henüz altmışındaydı ama bazen büyük oğluyla bir iki kez peş peşe güreş tutmasına karşın, şimdi değil iki, tek güreşe bile çıkmıyordu.
Hüsebilerin dağ evine giden yol bahçelerin arasından geçerdi. Ertesi cumartesi akşamı Tore dağ evine doğru giderken avluyu ayaklarının ucuna basarak geçeceği sırada tam ambarın yakınında bir adam hızla göğsüne çarptı. Tore, "Benden ne istiyorsun?" derken kendisine saldıranı yere serdi. Geriden gelen bir başkası, "Şimdi anlarsın." deyip Thor'un başının arkasına bir darbe indirdi. Bir önceki saldırganın kardeşiydi bu. Yaşlı Kunut da "İşte varan üç!" diyerek saldırıya karıştı. Tehlike Thor'u güçlendirmişti. Bir söğüt dalınca kıvraktı, yumrukları yerini buluyordu. Yerinde durmuyor, kurtulmak için bir yandan bir yana kaçıyordu. Atılan yumrukları yemiyor, karşısındakilerin en umulmadık yerlerine vuruyordu yumruklarını. Bununla birlikte adam akıllı dövülmüştü. Yaşlı Kunut daha sonraları, o güne dek dövüştüğü kimseler arasında onun en yiğit dövüşçü olduğunu söyledi durdu. Dövüşte kan dökülmeye başlar başlamaz yaşlı Kunut, "Durun!" diye bağırdı ve Thor'a, "Hüsebi kurduyla yavrularını atlatarak buraya gelirsen, gelecek cumartesi gecesi kız senin olacaktır," dedi. Tore evine dönmek üzere yola çıktı. Eve gelir gelmez yatağına girdi. Hüsebilerin evinde ise dövüş üstüne konuşuluyor, her biri "Ne istiyor bizden?" diye soruyordu. İstediği bir kişiydi elbette. Bu da Aşla'dan başkası değildi. O cumartesi gecesi Aşla onu beklemiş, babasıyla kardeşlerinin onunla dövüştüklerini duyunca oturup ağlamış, kendi kendine "Toruma kavuşamazsam bu dünyada benim hiçbir mutlu günüm olmayacak." demişti. Tore pazar günü yatağından çıkmadı. Pazartesi günü de aynı şeyi yaptı. Salı günü hava çok güzeldi. Geceleyin yağmur yağmıştı. Dağlar ıslak ve yemyeşildi. Yaprakların kokusu açık pencereden içeriye sürükleniyordu. Dağ yamaçlarından koyun çıngıraklarının sesi geliyor, vadinin üstündeki bir yerde birisinin şarkı söylediği işitiliyordu. Odasında oturup, ölen annesi için değil, öfkesinden ağlıyordu Tore. Çarşamba günü de Tore yatağındaydı. Ama perşembe günü, cumartesiye dek iyileşip iyileşmeyeceğini merak etmeye başladı. Cuma günü ayağa kalkmıştı. Aşlağın babasının dediklerini iyice anımsıyordu. Hüsebi kurduyla yavrularını atlatarak gelirsen, gelecek cumartesi gecesi kız senin olacaktır. Hüsebilerin evine evine bakınıyordu Tore.
Bir kez daha silkelenip tozumun çıkarılmasına hiç de niyetim yok, diye düşündü. Hüsebilerin dağ evine giden yol, bahçelerin arasından geçer demiştik. Ama kafasını işleten birisi, alışılan yoldan gitmese bile oraya varabilirdi. Ta aşağıdaki piyorda kürek çekerek gidecek olsa, denize uzanan küçük dili de yürüyerek geçse, böylece dağın arka yüzüne erişmiş olur, kendisine tırmanacak bir yol bulurdu. Gerçi bu yol öylesine dikti ki, bir keçi bile bu yolu tırmanmayı göze zor alabilirdi. Bilirsiniz, keçiler dağlara tırmanmaya pek gönüllü değildir. Cumartesi gelip çatınca Tore gün boyu dışarıda oturdu. Güneş ışığı yeşillikler üstünde oynaşıyor, dağlardan ara sıra gönül çelici bir türkü işitiliyordu. Akşam yaklaştıkça dik yamaçları sis kaplamaya başladı. Tore kapısının önünde oturuyor, sessiz sessiz dağa, Husebilerin evine evine bakıyordu. Derken sandalını suya atıp kıyı boyunca kürek çekmeye koyuldu. Aşlav, günlük işlerinden sonra dağ evinde oturmuş dinleniyordu. Thor'un o akşam gelemeyeceğini düşünüyordu. Ama onun yerine başkaları gelebilirdi. Birdenbire kalkıp köpeği salıverdi ve hiç kimseye nereye gittiğini söylemeden gezintiye çıktı. Vadiyi iyice görebileceği bir yere gidip oturdu. Ne var ki koyu bir sis bastırıyordu her tarafı. Aşağılara bakmaktan usandı. Çünkü her şey ona olup bitenleri anımsatıyordu. Yerinden kalktı, ne yaptığını düşünmeksizin dağın öteki yüzüne doğru yürüdü. Bir yer bulup oturdu ve denize bakmaya başladı. Denize baktıkça içi açılıyordu. Türkü söylemeye bir istek duydu içinde. Notaları uzun süren bir türkü tutturdu. Türkünün ezgisi suskun gecenin içine içine yayılıyordu. Türkü söylemekten memnun, birincisini bitirir bitirmez bir başkasına başladı. Derken aşağıdan birisinin ona seslendiğini duyar gibi oldu. Acaba ne ola ki bu, diye düşündü Aşlav. Yamacın kıyısına gitti ve ince dallı bir fidana sarılıp aşağılara baktı. Ama hiçbir şey göremedi. Fiyort sessiz ve durgundu. Dümdüz yüzeyinin üzerinde bir kuş bile görünmüyordu. Aşlav oturup yine türküye başladı. Biraz sonra aynı şekilde ama bu kez daha yakından olmak üzere birisi ona türküsünü yineleyerek yanıt verdi. Herhalde aşağıda birisi olmalı, diyerek Aşlav yerinden kalktı, uçurumun ta ucuna gitti ve aşağılara bakındı. Ta aşağıda, kayalıkların dibinde, denizde çalkalanan bir sandal gördü. Ama sandal bir istiridye kabuğu gibi küçücük görünüyordu.
Yamacı aşağıdan yukarılara doğru tararken gözleri kırmızı bir kaskete ilişti. Kasketin altındaki bir delikanlı dağın yamacından yukarılara çıkmaya çalışıyordu. Aşlağı olduğu yerde gerileyerek, "Acaba kim ola ki bu?" diye kendi kendine sordu. Sorusunun yanıtını araştırmaya girişmedi. Çünkü onun kim olduğunu anlamıştı. Çimenlerin üstünde yuvarlanıp her iki eliyle çimenleri sımsıkı tuttu, sanki elleriyle kaçmasın diye tuttuğu kendisiydi. Ama çimenler kökleriyle birlikte yerlerinden sökülmüştü. Tore yardım etmesi için yüksek sesle Allah'a yakardı. Thor'un bu çılgınca davranışı gerçekten Allah'ın yardımıyla var olabilirdi. Yoksa başka bir yardım umulamazdı. "Yalnızca bu kez yardım et ona, Allah'ım," diye yalvardı Aşlaug. Sanki beklediği oymuş gibi kollarını köpeğine sardı, köpekle birlikte çimenlerde yuvarlandı. Zaman bir türlü geçmek bilmiyordu. Köpek birdenbire ayrılıp uçurumun kıyısına gitti. "Hav hav!" diye avladı. Dönüp Aşlağ'a da "Hav hav!" dedi. Sıçrayarak ön ayaklarını kızın üstüne koydu. Yine uçurumun kıyısına gidip havladı ve biraz sonra dağın kıyısından kırmızı bir kasket göründü. Tore, Aşlağ'ın kolları arasındaydı şimdi. Yaşlı konut Hüsebi, olup biteni duyar duymaz, pek hoşlandı bundan ve dedi ki, "Helal olsun o delikanlıya. Kızım onundur artık." Son.